Hangi film seni şaşırttı? Yoruma yaz, beğen, abone ol, uçalım. Yorumlara bir film bırak, ben de kalp bırakayım. Beğeni artı abone mutlu ben. 1. A Tale of Love and Desire, 2021. Ahmet, Arap kökenli Fransız bir üniversite öğrencisidir ve sınıfta tanıştığı Farah ona yeni bir dünyanın kapısını açar. Aralarındaki çekim, dil, kültür ve yasakların ağırlığıyla birlikte büyür. Ahmet, kendi kimliğini korumaya çalışırken arzularına karşı koyamaz. Farah ise özgür ve tutkularını saklamayan tavrıyla Ahmet'in içsel korkularını sürekli kışkırtır. Onların ilişkisi, gençliğin ateşiyle gelen cesareti ve tereddütleri aynı anda taşır. 2. 365 Days, This Day, 2022. Laura ve Massimo'nun evliliği, şehvet ve kıskançlığın karmaşık oyunlarıyla doludur. Onları birbirine çeken şey, aynı zamanda aralarındaki en büyük çatışmadır. Laura, hem tehlikeyi hem tutkuyu kucaklamaya cesaret ederken Massimo kendi gölgesiyle mücadele eder. İlişkilerinde sadakat, ihanet ve arzunun sınırları sürekli yeniden çizilir. Çekim gücü, bir yandan özgürlük, bir yandan esaret gibi hissedilir. 3. Lady Chatterley's Lover, 2022. Connie, savaştan sakat dönmüş kocasıyla soğuk bir evliliğin içinde yaşamaktadır. Evlilikteki boşluk, onu malikanenin oyun bekçisi Oliver Mellors ile beklenmedik bir karşılaşmaya sürükler. Oliver, onun için yeniden nefes almak gibi olur, yasak bir bağ, arzunun dilini hatırlatır. Bu ilişki hem sınıf farkı hem de toplumsal baskılarla çevrilidir. Connie'nin arayışı yalnızca tutku değil, kendini yeniden bulma isteğidir. 4. Benedetta, 2021. 17. yüzyılda bir manastıra giren Benedetta, dini inançlarla büyütülmüş bir genç kadındır. Ancak aralarına yeni katılan kadınla aralarındaki bağ, ruhani sınırları hızla aşar. Benedetta'nın mistik vizyonları ile bedensel arzuları birbirine karışır. İnanç, tutku ve yasak aynı anda iç içe geçer. Manastırın katı kuralları, arzunun doğasını daha da keskin hale getirir. 5. Bob Görel, 2024. Başarılı bir iş kadını olan Romy, dışarıdan kusursuz görünen hayatını sürdürmektedir. Ancak genç bir stajyerin gelişiyle kontrolünü yitirmeye başlar. İş ortamındaki profesyonellik, ikisi arasında büyüyen çekimle çözülür. Romy, hem kendi arzularıyla hem de toplumun ondan bekledikleriyle yüzleşmek zorunda kalır. Tutkunun sarhoş edici yönü, sadakat ve güç meseleleriyle iç içe geçer. Film, gizli arzuların nasıl hayatı altüst edebileceğini gösterir. 6. Miller's Girl, 2024. Bir öğrenci ve öğretmen arasındaki sınırlar, yaratıcı yazı ödeviyle bulanıklaşır. Aralarındaki entelektüel bağ kısa sürede yoğun bir çekime dönüşür. Öğrenci, öğretmenin karanlık yanını merakla keşfeder. Öğretmen ise gençliğin tazeliğine karşı koymakta zorlanır. Güç dengesi, etik çatışma ve yasaklı arzular ilişkilerini sürekli gerer. 7. Immanuel, 2024. Hong Kong'daki lüks bir otelde iş için bulunan Immanuel, kendi arzularını yeniden keşfeder.
Karşılaştığı yabancılar ona farklı kapılar açar. Gizemli biriyle yaşadığı çekim, sınırlarını zorlamasına yol açar. Otel, onun için hem kaçış hem de arzu mekanına dönüşür. Her karşılaşma, yeni bir duyusal keşif getirir. 8. Motel Destino, 2024. Issız bir yol kenarındaki motel, gizli karşılaşmaların mekanıdır. Buraya gelen herkes geçmişten ve toplumdan bir şey saklar. Kaçamak ilişkiler, tutkunun yoğunluğunu artırır. Arzular, motel odalarının karanlığında daha görünür hale gelir. Kimlikler, sırlar ve bastırılmış dürtüler iç içe geçer. 9. Last Summer, 2023. Bir tatil evinde buluşan iki eski sevgili, aileleriyle beraber aynı çatı altına girer. Çocukların, eşlerin ve akrabaların gözü önünde gerilim yüksektir. Geçmişteki tutkular, yeniden yüzeye çıkmaya başlar. Yasaklı bir bağ, zamanla görünmez bir elektrik gibi her sahneye siner. Aşk, geçmiş ile şimdiki hayat arasında köprü kurar. 10. Nati, 2023. Genç bir kadın, özgürlük arayışıyla birlikte sınırlarını zorlayan ilişkiler yaşamaya başlar. Cinselliğini keşfetmek onun için aynı zamanda bağımsızlık denemesidir. Arkadaş çevresi ve toplum, bu cesur tavırları sürekli tartışır. Farklı partnerlerle deneyim yaşaması, kimlik arayışını güçlendirir. Bedensel arzularla duygusal ihtiyaçlar arasında gidip gelir. 11. Fair Play, 2023. Wall Street'in hızlı temposunda çalışan bir çift, iş yerinde terfi haberiyle sarsılır. Güç dengeleri bir anda değişir ve ilişki kırılgan hale gelir. İkisi de birbirlerinin arzularını ve hırslarını sorgulamaya başlar. Yatak odası ile ofis arasındaki sınır tamamen bulanır. Aralarındaki çekim, kariyerle rekabet arasında sıkışır. 12. Deep Water, 2022. Melinda ve Witch, dışarıdan bakıldığında varlıklı bir çift gibi görünür. Ancak ilişkileri, sadakatsizlik ve kıskançlık üzerine kuruludur. Melinda tutkularını farklı erkeklerde ararken, Witch sessizce olan biteni izler. Aralarındaki bağ, bir yandan bağımlılık bir yandan da tehditkar bir oyun gibidir. Çiftin dış dünyaya sunduğu maske ile özel hayatı tamamen farklıdır. 13. Mea Culpa, 2024. Savunma avukatı Mi Harper, evliliğinde güven sorunları yaşarken yeni davası hayatını değiştirir. Müvekkili, karizmatik bir sanatçıdır ve aralarındaki bağ kısa sürede karmaşıklaşır. İş ve arzu arasındaki çizgi bulanıklaşır. Mi, aile sorumluluklarıyla arzuları arasında sıkışır. Dava ilerledikçe gerilim daha da artar. 14. Happy Ending, 2023. Luna ve Mink, uzun süredir birlikte olan bir çifttir. Ancak Luna'nın yıllardır tatmin olmadığını itiraf etmesi, ilişkilerini sarstıkça sarsar. İkili, arzularını yeniden tanımlamak zorunda kalır. Yeni deneyimler ve cesur adımlar ilişkilerine farklı bir boyut katar. Fiziksel dürtüler ile duygusal bağ arasındaki sınırlar yeniden yazılır. 15.
Fall for Me, 2025. Lily, kız kardeşi Valeria'yı ziyaret etmek için Mallorca'ya gider ve orada Valeria'nın Fransız Manu ile ani bir nişan planladığını öğrenir. Bu sürpriz karar, Lily'nin çevresindeki bazı karanlık sırlara dair içgüdülerini tetikler. Gece kulübü yöneticisi Tom ile beklenmedik şekilde tanışması, onun arzularına ve merakına ateşler düşürür.